Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir cumartesi mesaisini geride bıraktım. Gelirken A yüz bire uğradım. Evet, bugün de bitirdik. Mutfak savaş alanına döndü diyebilirim. Sab- değil mi? Dün döner yapmıştım. Döner artı yumurtalı döner çok güzel olmuştu. Burayı <laughs> bayağı dağıttık ortalığı. Burayı temizlemek şart oldu artık. Dün gelirken iki tane traliçe mi diyorlar? Traliçe aldım. Bir tanesini bir ekmek yumurtalı dönerle gömdüm. Muz aldım. Muzumuz, son muzumuz. Bir tane muz gömelim. Çekirdek giderken bir tane sakız almışım. Burayı bir temizleyelim. Gelirken A yüz bire uğradım. Bir bundan aldım. Burger, bir tane fıstık aldım. Fıstık ve muz, muzu da tazeleyeyim dedim. Bir tane de bundan. Bir tane bundan daha. Tırıçık. Burayı bayağı bir temizlik lazım. Makinedekileri çalıştıralım. Bunu da ikinci postada yıkarız herhalde. Tavaları falan koyalım. Şunu at. Bu zaten makinenin içindeydi. İçindeyken küflenmiş. Bir tane de tencere atalım. Bakayım bunları böyle yıkar mı? Yıkar mı sizce? Yıkar yani, niye yıkamaz? Şunu şöyle attık mı? Şunu da buraya. Bunları da atalım. Bunu atayım, bir posta daha yıkarız. Evet. Bismillah diyerek çalıştıralım. Kimi yetmiş derecede hijyen max yaptım. Böyle yıkasın. İnşallah sıkıntı çıkartmaz. Hadi bakalım.